Evet arkadaşlar, tarım doktoruna hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size bak tarlamıza sulu yere, sulu tarım için evet tahlillerimizi yaptırdık. Yaptırdığımız için tahlilleri de bize yazdılar ki şekerle kükürt. Kükürt toprak düzenleyici, şeker de sülfat, potasyum sülfat. Onun için arkadaşlar bunlar atılacak şimdi. Şimdi atılışlarını göstereceğim size. Çünkü neden? Tahlillerinizi her zaman diyorum ki size yaptırın arkadaşlar. Yaptırmadan kulaktan doyma şeylerle uğraşmayın arkadaşlar. Şeker gübre atacağız ki yeni seneye filiz yapsın diye arkadaşlar. Yeni seneye verim hazırlar arkadaşlar. Bunu eksik etmezseniz iyi olur. Şimdi atarken de göstereceğim size arkadaşlar. Taçına göre atıyoruz. Taçlarına, yani yaprak dallarının taçına, gölgenin olduğu yerlere atıyoruz arkadaşlar. Çok köküne atmıyoruz arkadaşlar. Onun için ben size şimdi gübre nasıl atılır bir tane göstereceğim arkadaşlar. Şimdi gübrelerimizi dolduracağız kovalarımıza. Ben size atarken göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şeker gübrelerimizi ne yapıyorduk arkadaşlar? Taçlara, içine, dibine atmıyoruz arkadaşlar. Burası sulu bir tarım olduğu için bizim zeytinlerimiz, damlama sistemlerimiz yeraltı. Onun için bak gübrelerimizi bu şekilde atıyoruz. Şimdi bunu evet arkadaşlar bu şekilde diplere atıyoruz. Şimdi bir tane daha alalım. Bir tane daha alalım kovamızdan. Bunlar şeker gübre arkadaşlar. Bak görüyorsunuz. Bize yazdılar bunlar. Arkadaş 3 kilo. Benim bunlar 1,5 kilo geldiği için tasımız 3 kiloya tekabül ediyor arkadaşlar. Evet bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi kükürt de biliyorsunuz toprak düzenleyici. Bunu da yazdılar. Onun için bunu da birer kilo gelecek şekilde. Arkadaşlar biliyorsunuz bak şimdi bundan sonra programlarımız çoğalacak. İlaçlar atılacak arkadaşlar. Yani kükürt, yani ileride şimdi çinko atacağız, bor atacağız. Yani toprak altına bütün malzemelerimi bu şekilde taşa gelecek şekilde arkadaşlar. Taşlarına gelecek şekilde görüyorsunuz. Ona göre atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gübrelerimizi attık. Bak görüyorsunuz. Taş diplerine. Taş diplerine attık arkadaşlar gübrelerimizi. Taş dibine attığımız için Taş diplerine atarsanız gübrelerimiz daha uygun. Daha kalın köklere atmayın. Kılcal damarlardan çeker arkadaşlar. Bak görüyorsunuz. Bak şöyle bakalım. Bak. Bak hep taş dibinde arkadaşlar. Gübrelerimiz, kükürdümüz taş dibinde. Ha, kükürdü herkes atmayın arkadaşlar. Toprak analizi yaptırmadıysanız atmayın, çözelti diye değil, fungusittir. Yani zarar da verir. Çünkü yakıcı bir madde olduğu için. Yani buna dikkat edelim. Yani istiyorsa kükürt atalım arkadaşlar. İstemiyorsa atmayalım arkadaşlar. Onun için şimdi ızgaramızı taktık. Şimdi ızgaramızı da çekeceğiz bunları arkadaşlar. Karıştıracağız gübrelerimizi. Artık bundan sonra uygulamalar sık sık olacak arkadaşlar. Bunun arkasından çinko atacağız arkadaşlar. Bor atacağız, çinko atacağız. Yaprak halkalı lekelere karşı bakır atacağız. Bunları bol bol atacağız arkadaşlar. Evet, traktörümüz hazır arkadaşlar. Traktörümüz hazır. Şimdi ızgaramızı çekmeye başlayacağız. Evet, ızgarayı görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, taktık ızgaramızı. Şimdi nasipse zeytinliğimize çekeceğiz arkadaşlar. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Haydi bismillah arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çekiyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Izgaramızı çekiyoruz. Karıştırıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ızgaramızı da çektik hayırlısından. Gübremizi attık, şeker gübremizi attık, kükürt eksikti onlara attık. Yani ne malzemesi varsa onları attık arkadaş. Izgaramızı da çektik. Şimdi gelecek haftaya öbür hafta ilaçlamalar, gübreler, artık yapraktan gübrelmeli beslemeye başlayacağız arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Evet, size iyi günler dileyim şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizi izlemeye devam edin. Abone olursanız biz de seviniriz. Size iyi günler dileyim. Hadi bir dahaki videoya da görüşmek üzere. Hoşça kalın.